O yüzden biz ilk etap başlangıçta ilgili nesnenin I D'sini sıfır ama eklediği zaman kendisi otomatik olarak veriyor olacak. First name parametreme this nokta first name, yani bu sınıf içerisindeki first name'in current diyerek onun içindeki value'yu alıyorum. Çünkü referanslardan geliyor bana değer. Aynı şekilde last name, phone ve mail için last name, mail ve phone için referanslardan dataları alacağımı söylüyorum. Hemen şunları değiştiriyorum hızlıca. Sonra console nokta log diyerek person'ı bir yazdıralım. Konsolumuzun içerisinde bir dataları görelim. Konsol bölümüne geldim. İsim geleceğini, soy isim geleceğini, mail adresi geleceğini ve telefon geleceğini belirtiyorum. Şuradan save dediğimde, hop pardon, şu bölüm içerisinde geliyor olması lazım. Şurada log J S logo is not defined by user. Hemen şu bölüme bir geliyorum. Bir eksiğim mi var diye. Mail nokta current nokta value aldık. Ref olarak parametrelerimizi verdik. On create. Şunu hemen hızlıca bir arrow function'a çeviriyorum. Bundan dolayı yapıyor olabilir. Kaydet dediğimde sayfayı yeniliyor, post yapıyor. Onun sebebi de butona eğer type belirtmezsek default'u nedir arkadaşlar? Submit'tir. Bunun buton olacağını belirtmeniz gerekiyor. Şimdi gelip içerisine datayı verdiğimizde, kaydet dediğimizde şurada parametreleri almış olduğunuzu görürsünüz. Eğer butona type belirtmezseniz default submit'tir. O da formu postback edecektir. Yani sunucuya gönderip geri getirecektir. O yüzden biz zaten yukarıya metot yazdığımız için bu metot üzerinde çalışmasını istiyoruz. O yüzden ilgili nesnenin buton tipine çevirerek sayfayı postback etmesini engelliyoruz. Şimdi person dediğimde, yani yukarıya data girdiğim anda arkadaşlar benim datamı alıp şurada gördüğünüz gibi benim gibi istediğim şekilde bir JavaScript objesine çeviriyor. Fetch metoduna geliyorum. Tekrar yorum satırından çıkartıyorum. Şimdi burada stringify dediğimde içerisine person'ı verdiğimde benim için person'ı artık database'e, yani JSON server'a gönderebilir hale geliyor.
Buradaki işlem bittikten sonra then diyorum. Buraya geldim. P öyle ki P nokta JSON'ı alıyorum. JSON formatında alıyorum tekrar geriye. Daha sonrasında arkadaşlar then diyerek buraya gelip result eşittir console nokta log diyerek result'ımı bir görüyorum. Daha sonrasında bunu state'e basacağız. Şimdilik parametremiz bu. Peki ben sayfayı post ettiğimde bu datalar nereye gidecek? Yani ekleyeceğimiz yer bizim için önemli. Adresimiz bu bölüm. Yani üç bin bir portundan ayağa kaldırdık biz JSON server'ı. Şuradaki konsol bölümünü kaldırıyorum. JSON server tarafında artık ben buradan data eklediğimde eklediğim data aktif şekilde burada görünüyor olacak. Kaydet dediğimizde sayfamızı yeniliyoruz. Şurada üçüncü kayıt olarak arkadaşlar arka tarafa datamız geliyor olacak. Yani kaydetme işlemimiz şimdilik bu. Bu kayıt ekranının altına bir tane tablo oluşturacağız. Tablo içerisinde kişinin adı, soyadı, telefonu, mail gibi parametrelerini burada görüyor olacağız. Yan tarafa bir tane de çöp kutusu koyacağız. İlgili satırı silebilmek için, database üzerinden silebilmek için bir alan ekliyor olacağız. Şimdi tasarım tarafını ben burada oluşturabilirim. Yani şu row'un altına yeni bir row ekleyip tabloyu dönebilirim. Hatta tasarımı burada oluşturup daha sonrasında farklı bir komponente çıkartıyor olalım. İçeriye geldim. Class name olarak row verdim. Daha sonrasında içerisine buradaki tasarımı kullanabilmek için bir tablo yapısı oluşturuyor olacağız arkadaşlar. Row'un içerisinde div class name olarak bir e, col verdim. Daha sonrasında içerisine geldim table. Table'ın class name olarak da sadece table olmasını istedim. İçeride bir t-head vererek başlıklarımı hızlıca bir T H'lar içerisinde yazıyor olayım. İlk parametremiz de I D parametresi gelecek. Ama ben bunun, yani buradaki T H'ın D none diyerek display none, yani görünme özelliğini kapatacağım. Arka tarafta yine de dursun. T H olarak first name, Telefon, mail olarak hemen düzenleyelim. Last name, mail ve phone dedim. Artı işlem yapacağımız, yani silme işlemi için bir buton koyacağız. Onun da burada yer almasını sağlayacağım. Tasarıma geldiğimde şurada görüyorsunuz arkadaşlar, tasarım tarafını oluşturuyor. Şimdi biz hızlıca bu tasarımı şöyle şu bölümde düzenliyor olalım. Şimdi öncelikle column M T üç diyerek yukarıdan biraz aşağıya doğru gelmesini istiyorum tasarımımın. Daha sonrasında içerisinde bir yine border olmasını istiyorum. Yani row'un içerisinde bir border. Yukarıda row tarafına vermiştik ya arkadaşlar. Şurada border rounded olarak vermiştik. Şu bölümü tekrar gelip buradaki row'a yapıştırıyorum. Aynı görüntüyü burada da oluşturmasını istiyorum. Daha sonrasında row'un M T beş diyerek kırk sekiz piksellik bir alanı aşağı inmesi istiyorum. Çok fazla değil de biraz daha düşürebilirsek gayet tatlı olacaktır. Form ekranımızın burada olmasını istiyorum. Tabii formda da şöyle bir durum olacak. Yani içeride kayıt yoksa burada bize yazı yazsın. Ama kayıt varsa bu bölüm görünsün. Onun için önce bir kayıtları bir getiriyor olalım. Yani tablo tasarımımızı bir çözelim. Daha sonrasında e, onu da ekliyor olalım. Şimdi T table'ın içerisinde T-head'i oluşturduk. T-head'in içerisinde T-body ile gövdeyi oluşturuyor olacağız. Yani bir gövdeye ihtiyacımız var. Bunun içerisinde de T R, T D'nin içerisinde yukarıdaki T H adedi kadar T D olacak. Yani altı tane alanımız olacak. Test amaçlı ekranda bir görüyor olalım. Buradaki gibi kaydımız bize geliyor olacak arkadaşlar. Şimdi buradakini biz ayrı bir komponent olarak çıkartmak istersek, çünkü ekleme benim için ayrı bir komponenttir. Listeleme ayrı bir komponent olabilir. Bunu dışarıya farklı bir komponent olarak çıkartmak isteyebilirim. O zaman geliyorum buraya. Yani benim bu app komponentimin hemen dışına, bittiği yere geliyorum. Class people list diye bir komponent oluşturuyorum. Extend diyorum. Daha sonrasında React sınıfının içerisindeki komponentten miras almasını sağlıyorum. İçeride render metodumu çağırıp içerisinden return diyerek Boş bir tag dönmesini sağlıyorum. Genelde şunu koymasanız da olur. Yani direkt tabloyu da dönseniz sorun değil. Bu bendeki alışkanlık arkadaşlar. Şimdi benim buradaki şu bölümü, yani ayrı bir çalışan bölümüm artık farklı bir komponent olmasını istiyorum. Tasarımın içerisine geldiğimde oradaki komponentim yok. Ben bunu burada render edeceksem yapmam gereken employee, pardon, people people list komponentini veriyor olmam yeterli olacaktır. Çalıştırdığımda alt tarafta benim komponentim geliyor olacak. Artık ben listeyi yönetirken alt taraftaki komponenti kullanacağım. Ekleme ile alakalı bir işlemim olacaksa yukarıdaki app komponentini kullanıyor olacağım. Şimdi people list'in içerisinde datayı çekebilmek için fetch metodunu kullanacağız yine. Bu bölüme geldim. Üst tarafta load data diye bir metot oluşturdum. Arrow function olarak oluşturdum. Yine daha sonrasında içeriden fetch deyip ilk önce adresi yazıyoruz. Şuna dikkat edin arkadaşlar. Direkt then parametresine geçip promise'leri yazacağım. Yani ne iş yapacağını yazacağım aslında burada. Ama yukarıya dikkat edin. Aynı fetch metodunu yukarıda kullandığımızda virgül deyip parametre gönderdik. Şimdi bunun mantığı şu. Default'ta aksi belirtilmediği sürece her zaman için yapılar get için çalışır. Yani get metotları geçerlidir. Eğer aksini belirtecekseniz delete, put yani güncelleme veya post, data ekleme gibi parametreleri belirtecekseniz o zaman bunları konfigürasyon olarak ilgili metoda vermeniz gerekiyor. Ama biz sadece data çekeceğimiz için ekstra bir şey yapmamıza gerek yok. Adresimiz ne? Yine aynı şekilde people'a gideceğimizi söylüyoruz. People nesnesine gideceğimi söylüyorum. Daha sonrasında datayı çektiğinde response diyelim. Ahmet, yani buraya yazdığınız anahtar kelime önemli değil. Data yazın, result yazın. Herhangi bir e, tanımlı kelime değil. Buraya geldim. Response'u, gelen datayı bana JSON formatına çevir. Daha sonrasında console nokta log diyerek git bana bu datayı yaz. Hemen şuradan tekrar response console nokta log diyerek response'u ekrana yazdır.
Şimdi sayfayı yenilediğimizde konsola baktığımızda datayı görmüyor olacağız. Çünkü biz datayı yazdık. Tamam, metodumuz var ama şöyle bir durum var. O metodu henüz tetikletmedik herhangi bir yerde. Şurada D B JSON'ımızda da dataları görüyoruz. Artık bununla işimiz kalmadı. Şunu bir kapatayım. Şimdi bunu da kullanabilmek için component did mount, yani component yüklendikten sonra lifecycle metodudur. Tanımlı metottur. This nokta load data metodunu çalıştır. Şurada dikkat edin. üç tane datamız bize geliyor. Buradaki üç datayı biz buradaki bölüme yazdırıyor olacağız. Fetch metodundan datayı çektiğimde benim bunu sayfa içerisinde, yani tbody'nin içerisinde kullanabilmem için datayı bir yerde tutmam gerekiyor. Bunun için de en uygun yer her zaman için arkadaşlar state'tir. Hemen şuraya props parametremi veriyorum. Super metoduma props'umu gönderiyorum. Daha sonrasında sayfanın this nokta state, yani sayfanın durumu bir obje tanımlıyorum. Bunun içerisinde people diye bir liste olacak. Şu bölüme geldiğimde artık konsola yazdırmayacağız. Ne yapacağız? Geldim. This nokta set state. State'i güncelle. Peki state'in içerisinde ne var? People nesnesine gelen response'u eşitle. Ben state'e ekleme yapabilirim. Buradan eklemek zorunda da değilim. Herhangi bir yerde state'i set ederken buradan ikinci bir anahtar kelime gönderebilirim. Yani buradaki alan çalıştığında artık state'in içerisinde bir de mesaj diye alan oluşuyor olacaktır. State'i bu şekilde değiştirebiliyoruz arkadaşlar.